Selam. Şimdi Sofya Ekspresi'ndeyiz. Trendeyiz ve Sofya'ya gidiyoruz. Şu an Halkalı'dayız ama. Annem burayı süslüyor. Fotoğraf çekecekmiş. Yataklarımız, şurayı açacağız. Burası da böyle dönecek. Gidiyoruz. Annem de bunları getirmiş.
Ben başka şey getiremedim ki.
Göstermek istiyorum.
<laughs> Getirebilseydim keşke daha. Babası. İnanamıyorum. Ben burada resim çekilmek istiyorum.
Annem ağlıyor.
Aa, ben burada resim çekilmek istiyorum.
Anne, anne inanamıyorum. Anne burada çekilmem lazım.
Salak ya, dalga geçip durma ben.
Anne. Saat şu an 2:20. Pasaport kontrolünden geçtik.
Ben artık ekrana gitmek istiyorum.
Tünele girdik. Makyajımı yapamıyorum. Şimdi makyajımı yaptım. Saçımı yapıyordum şurada düzleştiriciyle. Motor durduğu için şu an yapamıyorum. Her şeyimi burada yaptım. Bu kısa saç da bana yakıştı mı yakışmadı mı anlamıyorum. Of. Annem böyle yapıyor arkada. <laughs> Annem kamerayı açınca susuyor. Asla konuşmuyor. Çünkü onu dün çektim. Ayçiçekleri şeyinde. <laughs> Yayınlayacağım. Saçlarım böyle kaldı. Ben şuradaki yazıyı yeni gördüm. Ve bu yüzden mi duruyoruz anlamadım yani. Çünkü durduk burada, gitmiyor. Şimdi indik. Merkeze doğru yürüyeceğiz. Yaklaşık 1,5 kilometre falan var. Biz yürümeye karar verdik. Yürürken hem de böyle ünlü yerlerinden geçeceğiz. Onları da gezeceğiz. Eve girme saatimiz 4. O yüzden 4'e kadar gezmeyi düşünüyoruz. Şu an saat 1'e geliyor. Evet, şimdi Aslanlı Yola geldik. Aslanlı Köprü mü, Aslanlı Yol mu? Öyle bir şeydi.
İtalya sınırına kadar gidiyor.
Evet, şurada bir cami gördük. Oraya gideceğiz. Şimdi şöyle bir market bulduk. Dıştan çok böyle sanatsal bir şey gözüküyordu. Ama marketmiş yani, ben müze falan sanmıştım. Burası Banyabaşı Camii galiba. O şekilde yazıyor ama önünde de başka bir şey yazıyordu. Annem yine bir şeyler çekiyor. Şimdi arkeoloji müzesinin içindeyiz.
Bunlar ben de küçükken olsaydı oynardım. Az önce yediğimiz börek meşhur bir şeydi galiba ama banitsa eğer yanlış şey yemediysek. Şimdi bir tane kafeye geldik. Tatlı ve kahve yapacağız. Ay.
Ay sen de düştün.
İkimiz de düştük.
Rezil oldum.
Yine bir parkın içinden geçiyoruz. Parkları güzel bunların yani. Beğendim. Böyle.
Aa, park
Şu bina tiyatro binasıymış. Az önce baktım. Öyle bir bilgilendirme yapayım dedim. Şimdi eve doğru yürüyoruz. Çok yorulduk çünkü sırtımızda şu çantalarla geziyoruz yani. Aynısı annemde de. Biz şimdi eve gideceğiz, dinleneceğiz. Ben bir duşa falan gireceğim. Sonra akşam bir böyle belki bir yürüyüşe falan çıkarız diye konuştuk. Evet, evimizin önünden geçmişiz. Bulamadık. Burası. Evimiz burası. Evet, şimdi kapıdan girdik. Böyle küçücük bir evimiz. Bu arada fotoğrafları daha güzel gözüküyordu. Ama sorun değil zaten. 2-3 gün kalacağız burada. Aa, bu kötü oldu biraz. Biz hazırlandık. Tekrar dışarı çıkıyoruz. Saat 6:30 neredeyse. Böyle kombinimi göstereyim. Şimdi böyle bir milyoncu tarzı bir yerdeyiz. Çok güzel bir çanta buldum. Pembiş. Sadece 9 leva.
Keşke benim de ben söyleyeceğim.
Çok beğendim, bunu alacağım. Çantam çok güzel. Bayıldım. Şimdi bu sabahki parka geldik.
Ay.
Şehir parkına. Burada oturuyoruz ve şimdi donat aldık.
Seninki miydi?
Bu Oreo'lu. Bu da Milkalı. Beğendim. Eve dönüyoruz ama buralar bayağı ıssız yani. Evlerin ışıkları kapalı, dükkanlar zaten kapalı. Garip bir yer. Günaydın. Şimdi çıktık, kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kombinimi de çekmem lazım.
Arkadaşlar, bugün annemle meçleştik. Poz ver anne, seni çekiyorum.
Tamam hadi.
Evet. Şimdi burası Azize Sofya Kilisesi. Yani Ayasofya'da diye geçiyor. Bulgaristan'ın Ayasofya'sı olarak geçiyor. Evet, burası da Alexander Nevski Katedrali.
Şuradan da görünüşü çok. Burayı bir daha çek.
Şimdi buranın içine gireceğiz. Ve bugün hava çok sıcak. 34 derece, çok sıcak, çok. Vallahi yandım, bittim. Kül oldum. Külümü de buraya <laughs> serpecekler. Buradaki ateş sürekli yanıyormuş, hiç sönmüyormuş. Annem dedi. Çok güzel. Şöyle bir parkta oturuyoruz. Annem tam olarak şurada fotoğraf çekiyor. Her zamanki gibi. Şurada bir tane kilise var. Rus kilisesi galiba. Birazdan ona gireceğiz. Eğer giriliyorsa kapısı şurası mı neresi bilmiyorum. Sonra yine bir tane daha kilise var. Ona gideceğiz. Burada aslında çok fazla kilise, katedral ve park var. Yani başka hiçbir şey yok. Şimdi iki tane magnet aldık. Ben de gelecekteki evim için magnet alıyorum. Kendime şöyle bir magnet aldım. Paris'ten de almıştım. Şu an sadece 3 tane var ama olsun. Annem de şunu kendi evimize koymak için aldı. Kim bilir, belki bakarsınız seneye evim olur. O yüzden bunu asmam gerekir. O yüzden aldım. Evet. Annem bana su fırlattı ve
İstersen bir daha dökeyim. Çok bile geliyor. Ay.
<laughs> anne yapma.
Çok kaçmasınlar evlat. <laughs> Bir de o var.
Annemle dilenmeye başladık. Yemek paramız çıksın diye.
Aa. Keşke deminkileri yapsaydım.
Buraya geldiğimizden beri bir şarkıyı dinlemenin hayalini kuruyorum burada. Ve bunu dinlemeden gidemem. Bugün son gecemiz olduğuna göre bu şarkıyı açmak zorundayım.
Günaydın. Şimdi evden ayrıldık. Bu mahalleden gidiyoruz artık. Sofya'da geriye 6 saatimiz falan kalıyor. Ne yapacağız bilmiyoruz ama bakacağız artık. Önce bir kahvaltı yapalım. Bu sefer gerçek bir banitsa bulduk. Bu peynirli, havuçlu falan, bu da ıspanaklı. Bir de ekler aldık.
Ayran içeceğiz. Orada daha yiyemezler.
Evet arkadaşlar, kaç saatimiz kaldığını söyleyeceğim şimdi. Yaklaşık 2,5 saatimiz daha var. Biz parka geldik, oturuyoruz böyle. Arkamda güzel bir bina var. <laughs> Böyle oturuyoruz. Annem, şurada garip oturan bir kadın var. Annem ona bakmaya gitti. Önden geçecekmiş falan. Gözüküyor mu? Neyse göstermeyeyim, çok etik olmaz. Böyle işte bekliyoruz çünkü yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı artık. Tüm şehri gezdik yani. Gerçekten her yeri gezdik. O yüzden yapacak bir şeyimiz kalmadı. Gezecek bir yerimiz kalmadı. Biz de oturup bekliyoruz tren saatinin <laughs> gelmesini. Ben vlogu burada bitireceğim çünkü daha fazla şey çekeceğimizi sanmıyorum. O yüzden görüşürüz.